Merhabalar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı kolay ve çok lezzetli, sadece iki ana malzemeden oluşan bir tarif hazırladım. Eğer sizin de elinizde böyle kuru yufka ve tavuk butunuz varsa bu tarifi hazırlamanız çok kolay. Sizler de bu tarifi muhakkak deneyin derim. Buyurun hep birlikte bu güzel yemeğin yapımına geçelim. Bu lezzetli yemeğimiz için ilk olarak tavukları haşlamamız gerekiyor. Ben bu şekilde üç adet tavuk buttan hazırlıyorum. Derince bir tencerenin içerisine üç adet tavuk butun deri kısımlarını temizledim ve tencerenin içerisine aldım. Şimdi üzerine bolca su ilave ediyorum. Bol suda tavukları haşlayalım. Bakın bu şekilde bir buçuk litreye yakın su ilave ettim. Şimdi tavukların üzerine şöyle iki tatlı kaşığı da tuzunu ilave ettim. Tavukları düdüklüde haşlıyorum. Tavuklar haşlanırken biz de yufkalı kısmını hazırlayalım. Böyle yufkaları gördüğünüz şekilde şöyle ben yuvarlak bir borcam kullanıyorum. Borcamın içerisine böyle kırıklayıp alalım. Bizim Balıkesir yöresinde buna çılbır derler arkadaşlar. Diğer yörelerde ismi ne bilmiyorum ama sizler ismini, yani her yörenin muhakkak ismi farklıdır. Yani yorumlar kısmına yazarsanız bu yemeğin sizin memleketinizde isminin ne olduğunu yazarsanız ben de ismini öğrenmiş olurum. Evet, şimdi tavuklar haşlandı. Şöyle kapağını açıyorum. Şöyle haşlanan tavukları tencerenin içerisinde ayrı bir kasenin içerisine alıyorum. Tavukları birazdan kemiğinden ayıracağım. Şimdi tavuğun suyunu böyle kırıklamış olduğum yufkaların üzerine döküyorum.
Böyle sulu gibi, yani böyle biraz suyu bol gibi gözüküyor ama e, suyun tamamını çekecektir. Hatta gerekirse üzerine biraz daha da su ilave edebiliriz bu tavuğun suyundan. Şimdi bunun üzerini örteceğiz ki iyice yufkalar iyice şişsin, suyunu tamamen çeksin. Biz de o esnada tavukları didelim. Şöyle tavukları diktim, kenara alıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını küçük bir tavanın içerisine aldım. İçerisine şöyle iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Yarım çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ediyorum, güzel bir renk vermesi için. Şimdi bu yağı eritelim. Evet, bu şekilde tamamen böyle tavuk suyunu yufkalar çekti. Şimdi böyle dikmiş olduğum tavukları yufkanın üzerine alıyorum. Evet, tereyağımı da erittim. Şimdi tavuklu çılbır tarifimin üzerine bu şekilde erittiğim tereyağını da döküyorum. Son olarak da üzerine şöyle maydanoz serpip hemen sıcak olacak şekilde servisini yapalım. Bu şekilde. Tavuklu çılbır tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu güzel videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.